Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Ama ben, ben sizden önce girdiğim için böyle açık oldu. Görmezlik iksim nerede ya? Da buradaymış. Olmuyor. Hah, görmez oldum. Bu aynaya bakın. Bakın o kadar çok. Yani işte. Um, üç bin bin abone olursa size konumumu atarım. Ona göre. Eh. Lan çiftlik yok. Hmm. Çiftlikler. Çiftlik hayvanları. Nerede? Üf, ayı bulacak işte. Şimdi geldik. Ya üstümü giyeyim ya abi. Hayır. Ş Şöyle elması koyayım. Evet. Şöyle süt de alalım. Görmezlik eksikliğimiz bitsin. Aha da süt. Bakın arkadaşlar. Görmez değilim. Gördüğünüz gibi. And my name is Ender Pearl. Piu. Kristal. Kristal orada. Hemen kristalin yanına gideyim.
Lan. Arkadaşlar Herobrine diye bir şey yok. Ben test ettim. Ama size için de deneyebilirim. Deneyeyim. Blokları alayım. Şöyle. Şöyle bir altın blok. Allah aşkına adı. Aa, nedir ya çıktık. Nedir taşı? Ya oğlum niye çıkıyoruz? Nedir taşı? Şöyle anlayacak. Bir tane şunu. Ne? Nedir taşı? Nedir taşı? Tıkla tıkla. Aslında onun arkadaşlar arıyoruz hiç. Yani Necati taşı ne? Az kalsın Necati taşı diyecektim. Yok arkadaşlar. Neyse hayvan da ama neyse biz buluruz şuradan. Aha da burada. Arkadaşlar bana inanmayın, bu değil ama bu lazım bize. Şöyle ortaya bir delik açacağım. Bir tane daha parça alacağız. Oğlum unuttum ya.
Eski püskü kırk taş. Bize eski püskü kırk taş lazım. Eski püskü. Kırk taş. Bir anda bulduk o kırk taşı. Şimdi ortaya yerleştirdim. Fıcık. Bana çakmak lazım ya. Çakmak, çakmak. Şöyle ah. Arkadaşlar yanlışlıkla çıktım oyundan. Yanlışlıkla oyundan çıktım valla. Hemen şuradan çakma alayım. Ne? Şarjörde iki mi? Neyse arkadaşlar, bunu yapıp oyunu kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi olmadı. Hadi bye. Bye bye arkadaşlar.